Meryem okulu kaçırdı. Aa! Kızlar ne oldu? Mikail okulu kaçırdı. Hazırız. Hazırız. Aa, geç kaldık. Okul servisi geldi. Evet. Hayır. Hayır. Of ya. Ah, okula geç kaldık. Ne yapacağız? Ah, buldum. Dun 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 dun. Oy! Mikail! Mikail! Tekerlek patladı. Aa! Aa! Patlamaz. Kırılmaz. Elektrikli scooter. Şarjı bitti. Ne? Yay! Okula gidiyoruz. Yay! Dersler başlıyor. Mikail nerede? Ben buradayım. <gasps> Bugün
Mevsimleri nasıl biliyorsunuz onu test edeceğiz. Hmm. Bir yılda kaç mevsim vardır?
Beş.
Mikail. Meryem, senin cevabın ne?
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Doğru. Kışta hangi aylar vardır?
Kış ayları Aralık, Ocak, Şubat. Kışta çok güzel bayram var. Yılbaşı.
Ben kış mevsimini çok seviyorum çünkü kış mevsiminde kayak yapıyorum. Peki kıştan sonra hangi mevsim gelir?
İlkbahar.
İlkbaharın ayları nedir?
İlkbahar ayları Mart, Nisan, Mayıs. Nisan'da çok çok güzel bir bayram var. Çocuk bayramı.
İlkbahar çok güzel ama kar eriyor. Ama yeni çiçekler açıyor. Peki ilkbahardan sonra hangi mevsim gelir?
Tabii ki de yaz.
Doğru. Peki yazın hangi aylar var?
Yaz mevsimleri Haziran, Temmuz, Ağustos. Yazın ben havuzda yüzmeyi çok severim. Ben de.
Ben de. Yazdan sonra hangi mevsim gelir?
Sonbahar.
Sonbahar. En sevdiğim mevsim.
Sonbahar mevsimleri Eylül, Ekim, Kasım.
Eylül'de okul başlıyor.
Evet, okul başlıyor. Bunda benim en sevdiğim bayram var. Cadılar Bayramı. Ben sonbaharı çok seviyorum çünkü çok taze meyveler ve sebzeler var.
Bravo size. Her şey doğru. Bir yılda dört mevsim vardır. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Ve on ikide ay vardır. Zil çalıyor. İyi teneffüsler.
İyi teneffüsler.
Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim. Bugün dersler olmayacak.
Yay!
Yay!
Yay! Oley be! Yes be! Woo! Bugün dersler yok.
Çünkü bugün sağlıklı yaşam günü.
Ne? What?
Bugün sağlıklı nasıl yaşanır onu öğreneceğiz. İlk hijyen kuralı ellerimizi sabunla yıkamamız gerekiyor.
Hmm.
Mikail, sabun.
Uf, tamam. Mikail, abartma. İkinci kural, saçlarımızı taramamız gerekiyor. Okul masalarımızı temiz tutmamız gerekiyor. Kanala abone ol. Havalı ortamlarda durmalıyız. Şimdi abone ol ve sağlıklı ol.